Hikayesi bir e, şey varmış. İki evliymiş babası. Küçük avradın mı ama o çocuk büyük avradın onu bilmem. Hangisinin bilmiyorum onu. Ama bakarsan küçük avradın çocuğu herhal.
Nerede doğmuş çocuk? Nerenin çocuğu? Bu çocuk nerenin çocuğu Bektaş Fakısı? Hangi köyün?
Ya Bektaş'ın köyü.
Ha, Bektaş'ta.
Bektaş'ın köyü şeyin yeri. Neydi onun adı? Güllü Harman'ın şeyi de.
Evet.
Yeri ora. Orada eski evler vardı. Biz bilirdik eskiden. Daim bir şey olmadı. Söke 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 yok zaman. Di, ta öte yanda bir ev var. Ölüsü daha duruyor mu bilmem. O eve ulanıyordu bir ucu. Bir yandan başladı söke söke ev koymadı adam.
Orada doğuyor o çocuk.
Orada duruyor o çocuk. Dururken aklım. İki çocuğumuş bunlar. İki çocuğumuş. Bir de anaları varmış, bir de babaları varmış. Ama öteki avrattan iki üç tane çocuk varmış. Ama bu küçük avradın, büyük avrat mı onu bilmiyorum onu. Varmış üç tane çocuk. Bu çocukları döverlermiş. O iki çocuğu döverlermiş. Bakarsan küçük avradın çocuklarına benziyor.
Evet.
Çocukları döverlermiş. Çocuğun birisi kaybolmuş. Küçük çocuk kaybolmuş. Yok. Yemişler, içmişler, deşt etmişler, yok. Bulunmamış çocuk. Bulunmamış çocuk, bir çocuk kalmış bu. Bektaş Fakısı kalmış ama küçük mü büyük mü onu da bilmiyorum. Çocuk da bir gün kaybolur gider. O da kaybolur gider. Karım neyse avrat kar olur işte kalan. Onun da, o Bektaş Fakısı'nın da gözünün biri e, siyahmış, biri de yeşilmiş. Bektaş Fakısı'nın gözü. Bektaş Fakısı gözü niye öyle gözün niye derlerdi eskiden diyor. Anam ben duyardım onu diyor. Orada evin cazlarında karıcağız dururmuş işte böyle, bir de kocası varmış ama o, o öteki yenge ölmüş, çocukları ölmüş, hiç kalmamış. Bir karıyla bir koca kalmış. Ama küçük avrat büyük avrat onu bilmem. Adamcağız demiş ki ben demiş gideyim de susuz bostanını süreyim geleyim karı demiş. O Murat dayımın evinin altında aşağıda bir yerde o susuz bostanlık denen yerde. Susuz bostanlık diye verirlerdi hani ki su, suyu var da. Orada güzel bir yer var şey güne karşı ne orada bostan ederlerdi. Oraya gideyim orada süreyim o bostanı der. Gider sürer adamcağız müneciyse gider. Öyle niye duruyormuşmuş karıcağız, karım avrat mı? Bir adam gelmiş evin cihazına. Teyze, kimin yok mu senin? Kim var teyze diyerek. Gel bakalım kuzum gel biz varık gel der adam. Karı, karı, karım avrat.
Oradan o adamın da şeyi varmış, bir kemençesi varmış. Şimdi o hocanın. O da orada bir yerde takılıymış. Kemençeyi de görmüş adam oradan.
Ka- gideli kaç sene olmuş bu?
Gideli on dört sene gitmiş. Kulağının dibine birisi bir tokat vurmuş yolda gelirken. Beş sene bir daha gider.
Yani köyden çocuk kaçıyor.
Çocuk köyden kaçıyor, çocuk bir yerde okuyor.
Mısır, Antakya nerede?
Yok.
Şam.
Maraş tarafında bir yerdeymiş diye duydum ben.
Çocuk evden kaçıyor, evden yılmış.
Hmm. Çocuk okuyormuş. Çocuk okumuş. Çocuğun da bir kavucağı varmış. Kavucağını başlarına giymiş. Geliyormuş çocuk. Anası öyle. Geliyormuş. Yoldan bir adam kavuşa almışlar. Nereden geliyorsun oğlum demiş. Maraş'tan okumadan geliyorum abi demiş. O hocaymış oradaki da. O soran adam da hocaymış. Adamdan, o hocadan bir şey sorar. O da bilmez. Oradan da öyle ettirivermiş kafasının kavuğunu. Sen ne hal kaç sene okun da sen bunu ne hal bilmem der. Oradan kavuk yuvarlanmış öyle aşağıya aşağı. Yuvarlanmış dememiş ki benim kavuğuma sen niye vurdun? Şey niye dememiş adam, adamcağız çocuk. Oradan var vermiş, aşağıdan toparlamış o kavuğunu geri giymiş kafasına. Geri giymiş, gelmemiş bu sefer. Geri gitmiş adam.
Eve uğramadan.
Şeye geri gitmiş. Maraş'a mı okuduğu yere geri varmış. Bana şunu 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 sordular, ben bunu bilmedim. Yoldan geri döndüm der. Adamı da öğrettiler daha ne öğrendiyse. Ondan sonra beş sene mi nece daha okur adam. Beş sene dediler herhalde. On dört sene daha okumuşmuş önce. Ondan sonra da gelir kalan
Anasının yanına.
anasının yanına gelir, babası yok.
Anasının evi nerede?
Güllü Harman'da anasının yanına gelir, anasına der ki ondan sonra mı ya işte o, o kemençe kimin dezde?
Ha, Göllerman'daki.
O kemençeyi verdi ben bir çalayım dezde. Ben veremem demiş kadın. Ben veremem demiş, o demiş benim alimin demiş, hediyesi demiş. Onun taktığı yerinde duruyor, daha kıpratmadık yerinden demiş. Ondan sonra mı derken derken adamın kadınla uğraşırken uğraşırken adam kadın şüphelenmeye durmuş oğlandan. Bu sefer demiş ki Ali, ad, adın senin ne oğlum, adın ne senin? Ali. Ulan Ali sen diye sonra kuzum demiş. Benim Ali sen diye sonra demiş. Oradan demiş ki benim anam demiş. Haber vermiş çocuk. Oradan da kalan o çocuğa, çocuk Oradan bir adam salarlar babasına. Susuz bostanına. Böyle böyle Ali geldi.
Oğlum.
Babası gelsin derler. Oradan var şimdi şey o adam diyor. Böyle böyle Ali geldi abi der adama. Nahal Ali gelir ulan? Onu işte basbayağı geldi der.
Aradan on beş yirmi sene geçecek.
He?
Aradan on beş yirmi yıl geçmiş.
Tabii ama yirmi sene geçmiş. Ulan Nahal Ali gelir. Ali geldi der. Ali şey de der. Gülharman da Ali'dir. Anasının yanında der. Oradan şimdi adam oradan yalap şap adam kendi hücum eder. Mavran'a da demek ki ortalık yazıramış daha işte. Mavran'dan git bir tosun getir oğlum bana der. O adam ikimize yandakı. Getir kimin olursa olsun der.
Hmm. Parasını öderim.
Tosun, tosunu yeter ki getir der. Oradan şimdi o adam gider, bitti, sığır önüne katar, yalın tosun gelir mi?
Hmm.
Önüne katar, gölharmana getirir. İçinden eti yenecek tosunun birini tutarlar. Tutarlar, adamın ayağına keser adam.
Oğlunun.
Oğlunun ayağına keser. Ondan sonra tabii oradan buradan millet toplanır, böyle böyle Bektaş'ın, Bektaş ailesi derlermiş yine ona da. İşte Ali gelmiş derler. Ondan sonra millet toplanır. Ondan sonra zabattan hemen bir mevlid okunacak kalan. Millet hazırlanmış işte, hazırlıklı. Ondan sonra hazırlarlar, ondan sonra bir mevlid okuturlar zabattan. Okuturlar, bitti, et kalır orada, tosunun etinden. Adam der ki, baba bu eti sen de yiyemem, ben de yiyemem. Birimiz de yiyemem. Bu eti sen beygirine yüklet. Adamın bir şeyi varmış, atı varmış. Yüklet beygirine, o bu köyleri dağıt baba der. Oradan da kalan adam yükle, çelenle, velcenle yetirebildiğin yerlere verebildiğin kadar ver demiş. Adam dağıtmış sabahtan olmuş, yükletmiş hayvana. Ondan sonra nereden başladıysa ondan sonra dağıtmış adamcağız.
Adama Bektaş Fakısı
Bektaş Fakısı derlermiş adama.
ne zaman olduğu belli değil, bunun tarihi belli mi?
O adamın yaptığı evinin yerini bilirim ben, bilirdim.
Yaşadığı.
Evinin yeri belliydi.
Öğren.
Bektaş Fakısı'nın eviymişmiş bura dediler.
Göllü Harman'da mı?
Yok, Gölahman'da değil. Dayıngil'in evinin öt yüzünde Bir yerde. Öte yüzüne işte bekle göstererek değil yeri de. İşte zamanında o adam oraya yapmış. O da sucağız da varmışmış zaten. Herhalde o bahçe, bahçenin pınar derler indi oranın adına. Bir şey niye yapan olmaz. Mayacık var, nar vardı bilmem. Öylesi bir şeyler vardı.
Mezar, mezarı nerede adam?
O adamın dikmesi yüzde yüz.
Mezarı nerede adamın?
Mezarı şeyde, Karaveren'de.
Ha, biliniyor mezarı.
Tabii mezarını bilmem ben de. Ebem bilirmişmiş, ebem. Ebem hastaymış herhalde. Anam diyor ki ben çocuğudum o zaman diyor. Ondan sonra öyle öte yandan beri mezarın öte yandan beri çıktık diyor. Anam öyle göstererek geliyor işte, bu falanın mezarı, bu falanın mezarı kuzum diyerek diyor. Geliyorduk diyor. <laughs> Oraya bir yere geliyorduk diyor. Bir İngiltere olursa diyor. Mezarın içinden bir yerden diyor. Oradan diyor anam anam kaçtık şimdi oradan diyor. Dışına çıktık mezarın diyor. Anam demiş ki, ebem demiş ki, şey yavrum demiş, ben hastaydım o zaman demiş. Hı-hı.
Ee,
Oradan da diyor, anam kaçtık oradan kuzum dışarı diyor. Dışarı kaçtık diyor. Şey demiş ki anam, ebem. Nazife kuzum demiş, ben hastaydım hasta. Bektaş Ali bana çekişen demiş, Bektaş vakti demiş. Bana çekişen oydu demiş.
o zaman yani ebenden de meski bu adam.
He?
Bebeğin gününden de meski bu adam.
Ta, tabii büyük o, o adam. Ama mezarını niye bilirmiş Sahar ebem? <sighs> Bir adam varmış. Şimdi o Güllü Harman'dan öyle ileride öyle bazı bazı yerler var öyle. Aşağı Hamza yatağı, o karka Hamza yatağı derlerdi bizim günümüzde. Koca Hamza yatağı, küçük Hamza yatağı. Öyle bir denirdi. Hamza diye bir adam varmış orada. Bektaşlar denmiş o Hamza'da. Muzaffer demiş ki geçen sene mezarda Kur'an okuyorlarmış bayram günü. Demiş ki Hamza'ya biz da Kur'an okun demiş. Hamza'nın şeyini anın demiş. Bektaşlardan o adam demiş. O Hamza denen adamı. O Hamza denen adamın evi yokmuş. Davarı şeyden öte sürerlermiş. Göl yıkar, yıkar mı demişim. Şeyin arkasına doğru neydi onu ki her arkasına öte. O Hamza yatağı diyene doğru varıyor işte o zaman şey. Evin şeyin yerinden. Oraya doğru varıyor malda. Şimdi oraya dinlermiş o şey süren, davar süren. Hamza, Hamza.
İşte falan geçinin beline ben bir azlık sardım. O azlığı çöz, azlığı ye, davarı güt demiş, güdermiş adam. Ya avrat mı herif mi zar kim ise. Ondan sonra azlığı çözermiş, yermiş, o davarı da güdermiş. Akşam da oradan bir yanına sürermiş davarı. O boş yağlığı da o davarın birine geri kuşadırmış.
Kendi gelmez miymiş?
Yok gelmezmiş.
Niye?
Ama nerede yatarmış bilmem.
Niye gelmezmiş köye?
Ya gelmezmiş işte adam. Az yukarı Hamza yatağı, aşağı Hamza yatağı derlerdi öyle. Nerede yatıyor orada yer yok, ev yok, bir şey yok. Kışın günü nerede yatıyor?
Adamı gören var mı Hamza'yı?
Yok, güven yok.
Dağda bir adam.
Dağda bir adam.
Peki o <clears throat> Bektaş Ali'si suya mı dua okurmuş? Suya, Bektaş Ali'si, şey Bektaş Fakısı.
Kim? Ben suya okuduğunu niye hiç bilmiyorum.
Ha, suyu okuyunca çoğalmış falan.
He he suya okumuş. Su şey, azıcık akıyormuş şöyle su buradan beri. O suya okumuş, üfürmüş. O su canlanmış.
Hangi pınar bu köyde?
Ya bir şey, ebenginin evinin öte yüzünde, öyle hu yüzünde bir su ya.
Ha, Bağrası'nda mı?
Yok. Yıkar mıydın? O şey öyle öte yanına doğru bakıyor. O bağ yeri mi ne, ne var karşısında. O tarafa doğru bakıyor onun yönü. Suyu da pek tatlı olmazdı. Su biraz içerdik de oradan. Oğlak güderken nekliyim.
<clears throat> Adam bir de hamaylı mı yazmış?
Adamın iki tane hamaylısı varmışmış. Birisi şeyde daha duruyor. Boz, Boz, Boz Halil'in, Boz Halil öldü ama geçen sene. O adam da duruyordu ama niçin ettiler bilmem. Birinde diyeceğim bile. Veznali kayınbabasının hamaylısını çalmış, onun hamaylını bizim o adam diyemiş.
O bozlardaki duruyor mu halen?
Bozlardaki duruyormuşmuş.
Yakın zamanda.
Ya yakın zamanda çok oldu ben görmeyeli. O bir kere gördüm ben hamayliyi.
Ha, görsen bilin.
He?
Görsen bilin hamaylı.
Yok bilmem. Bilmem de gene de bilmem hamayliyi.
Yani iki yüz sene falan olup o zaman bu Bektaş Fakısı dedikleri adam doğalı, öleli iki yüz yıl olmuş herhalde.
Ya tabii var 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 iki sene ne var. Çünkü orada hiç mezar yokmuşmuş orada.
Karabelen'de mi?
Karabelen'de hiç mezar yokmuşmuş.
O Hamza denen adam zahar aç mı sıkıştı, ne etti? Hamza Beyan Gedik derlerdi.
Neyin?
Hamza Beyan Gedik. Orada bir yer vardı. Hamza Beyan Gedik derlerdi. Oraya bir ekin ekmiş adam kazmacığıyla.
Şeye mi?
Kö, yok Karabelen'e diyelim.
Karabelen'e mi?
Şeyin bağrasının öyle arka yanına bir yere. Arkasına. Oraya ben biliyorum. Ekini ekmiş adam. Ondan sonra kuş terlesinin çocuklarına demiş ki, çocuklar ekinimi yedirttirmem. Ha demiş. Sen öyle mi diyorsun diye adamı döve döve adamı öldürürler.
Hamza'yı.
O Hamza'yı öldürürler. Onun ölüsü Karabelen diyemiş ilk olarak konmuş o adamın mezarı oraya.
Hamza'nın.
Hamza'nın mezarı.
Bektaş Fakısı daha sonra mı?
Bektaş Fakısı sonra.